Biz incirlerimizi kooperatif ortaklarımızdan alıyoruz. Yaklaşık 12 tane kooperatifimiz var. 4000 civarında ortağımız var. Ortaklarımız kooperatiflere teslim ediyor. Biz de kooperatiflerden işletmemizi alıyoruz. İncirler ilk geldiği zaman önce bir ekspertizini yapıyoruz. Bize alım standartlarımız uygunsa malı kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra fümigasyon işlemlerine tabi tutuluyor. Oradan fümigasyon işlemi bittikten sonra kalburlama, boylama işlemleri, ön alfa toksin kontrolleri yapıyoruz. Daha sonra sipariş geldiğinde siparişte hangi size'dan üretim isteniyorsa, hangi kaliteden üretim isteniyorsa ona göre depomuzdan çekiyoruz. Alfa toksin kontrolüne tabi tutuyoruz. Tuzlu suyla yıkıyoruz. Daha sonra da siparişe göre şekil vererek müşterilerimize gönderiyoruz. Geçen yıla göre aşağı yukarı %100'e yakınlık bir fiyat artışı var. Ama bu fiyat artışı biz baştan korkuyorduk. Acaba satışları etkiler mi diye ama çok şükür satışlarımız geçen yıla göre hem miktar olarak hem de fiyat endeksi olarak çok güzel. Yani %80'lere varan bir fiyat artışları var. Kuru incirde aslında 100 ülkenin üzerinde ihracat yapılıyor. Ama esas alan ülkeler 30-35 ülke civarında, bunlar fazla bir miktar çekiyor. Özellikle Uzak Doğu'da Çin olsun, Kore olsun, Japonya olsun bu ülkeler Yüksek miktarda mal çekiyor. Bizler de bu ülkelere sevkiyatlarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda Avrupa'da özellikle Almanya, Fransa olsun, İtalya olsun yüklü miktarda Türk kuru incirini talep ediyorlar. Aslında Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne giden ürünler bizim işlediklerimiz lüks kalite. Elit kesime hitap ediyor. Ama şey de var, normalde iş malı dediğimiz Lerida'dır, Garland'dır, Pulyet'tir, bu şekilde de üretimler oluyor ama bizim üretimlerimiz daha çok yüksek elit kesime hitap ediyoruz. Her şey değerlendiriliyor. Normalde tüketim amaçlı kullanılıyor. Fakat pakete kullanmadığımız incirleri de ekmek sanayinde, pastacılık sektöründe kullanılmak üzere keserek ya da unlu kesim dediğimiz pirinç unu ya da buğday unu kesimler yaparak onlar da pastacılık sektöründe o şekilde değerlendiriliyor, kullanılıyor, satılıyor. Dolar bazında geçen yıl 5,5-6 dolarlardayken ortalama satış fiyatları bu sene 7,5-8 dolarları buldu. Bu da ülkemiz açısından aslında cari açığı kapatmada bayağı bir etkili olacaktır. İç piyasada da aynı şekilde geçen sene 120 liraya aldığımız incirleri bu sene 200 liraya aldık. Yani o da bayağı bir şey etkili ama satışlar etkilemedi şu anda. Satışlarımız gayet iyi.